Benim için yaptıklarını hiç unutmayacağım.
Ben ne yaptım ki? Avukat yaptı her şeyi.
Onu demiyorum. Gözaltına alındığım zaman benim için nasıl korktuğunu gördüm. Ve bu benim çok hoşuma gitti.
Hoşuna mı gitti? Aklım gitti seni kaybedeceğim diye. Bu mu hoşuna gitti senin?
Hastaneyi birbirine kattın. Başımdaki polisleri dövmeye kalktın hem de birkaç kez. Tam her şey bitti dediğim anda seni karşımda buldum. Odaya girdin, sarıldın, öptün. O an öyle bir umut verdin ki bana. Ben, Cemal, ben ilk defa yalnız olmadığımı hissettim.
Değilsin tabii. Hem aynı durumda ben olsam sen de beni yalnız bırakmazdın.
Ben artık seni hiç bırakmam ki.
Hadi ya. Bak söz mü?
<laughs> Söz. Aşık sözü.